Haberim Var kanalından herkese merhabalar. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Katar'dan sürpriz açıklama. Türkiye ile anlaşma yapılacak. Katar'ın Ankara Büyükelçisi, Türkiye ile önümüzdeki günlerde yapılacak görüşmelerde önemli anlaşmalar yapılacağını duyurdu. Katar Resmi Ajansı'nın haberine göre Al-Sani, Türkiye ve Katar arasındaki yedinci düzenlenmesi planlanan Yüksek Stratejik Komite toplantısına ilişkin açıklamalarda bulundu. Al-Sani, Yüksek Stratejik Komite toplantısında bölgesel ve uluslararası gelişmelerin görüşülmesinin yanı sıra çeşitli alanlarda ilişkileri güçlendirecek anlaşmalar imzalanacak dedi. Katar Emiri Al-Sani ile Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında gerçekleştirilecek toplantının iki ülke arasındaki stratejik ilişkileri güçlendireceği ve yeni ufuklar açacağını belirten Al-Sani, iki ülke halkları arasındaki dostluk ve kardeşlik bağlarının da gelişmekte olduğuna dikkat çekti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Al-Sani'nin davetiyle iki ülke arasındaki Yüksek Stratejik Komite'nin yedinci toplantısına katılmak üzere altı yedi Aralık'ta Katar'a resmi ziyaret gerçekleştirecek.